Şimdi Sinem zaten biliyorduk nişanlanacağını.
Bugüne bu şeye gelmesi güzel oldu bence. Şimdi bayağı ekip falan şeyde, Altunizade'de, ofisteler. Orada hazırlanıp oradan hep beraber geçeceğiz. Ben de tabii Allah'ın Sultan Gazi'sinde oturduğum için 1,5 saat yol gitmem gerekecek. O yüzden bu saatte çıktım. Saat yanlış bilmiyorsam 4'e geliyor. İşte 5 gibi falan herkes orada olacak. Ben 5.30'a doğru olacağım büyük ihtimal. Çünkü yine söylüyorum, Allah'ın Sultan Gazi'sinde oturuyorum.
Neyse, bunlar sorun değil. Bunlar bizi yıldıramaz. Hayatın her anında, her dakikasında olacağız yani. Falan filan. Birazdan görüşürüz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and
Evet Yasemin abla, birazdan seni göreceğiz. Evet, Yasemin'i bekliyoruz şu an. Koşarsa inşallah. Koş. Daha hızlı. En hızlı halinle. Canım kuafördeyiz şu an. Hoş geldin. Muhteşemsin. Sesime bak, berbat.
Evet Dilara, kendini tanıt bakayım.
Burada çalışıyorum.
Hayır öyle değil. Dilara.
Sinem'in en yakın arkadaşıyım.
<gasps> Yalan yalan söylüyorsun. En yakın arkadaşı benim arkadaşlar.
Hadi oradan.
Evet benim.
Yılda kaç kere görüşüyorsunuz Sinem buraya geliyor?
Yani senden çok görüştüğümüz belli yani.
Hadi bu arada. Ben de ne zaman görüştünüz?
Evet, dur bak.
Bilmem kendinizi tanıtın. Ümit Bey 13 ay boyunca
Merhaba, ben Ümit. Bana Ümit Bey demeyi
patronum da kendileri. Ben hala.
Patron demeyelim canım yani. İş arkadaşı diyelim bence.
Liderimiz.
Yo Ümit Bey patronumuz yani.
Lady.
Aa. <laughs> Evet, beraber çalıştık.
<laughs> Evet.
Zeynep'le çok güzel işler yaptık.
Evet.
Ama o şimdi de mimarlık da okuyor.
Evet.
Çok başarılı. İngilizce öğreniyor şu anda. İngilizceyi de öğrendi.
Evet.
Takip ediyoruz onu bir kere, kanalını da izliyoruz. En önemlisi o. Aşağıda sağ tarafta bulunan beğen linkini mutlaka zaten tıklıyorsunuz. Ona abone olmayı unutmayın.
Dememiştim. Evet. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Var mı başka bir şey?
Teşekkürler.
Aşağıda bu kadardı.
Evet, sen de söyle, kanalıma abone olsunlar.
Evet, videomu beğendiyseniz ve devamını gelmek istiyorsanız lütfen.
Bakayım bize. Ha, çok güzel. Muhteşem ya. Bakayım kendime.
Evet.
Büyük mevzu.
Ya gidiyoruz.
Berkay Yasnapaşa Garden. Hadi Berkay.
Biraz yok.
Sen iyi yol tarif edersin.
Ben buraya kadar.
Önce Berkay oturuyor.
Böyle sanki boğazlı giymişim ve boğazım yokmuş gibi değil mi?
Berkay tarif.
Cansu abla, Berkay'a bak.
Tuvalet için para da ver çocuğun cebine koy.
Nasıl hissediyorsunuz?
Bebeğim. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Şu an çok heyecanlıyız.
Muhteşemsiniz hepiniz ya.
Herkes hepsini atacağım.
Neyse artık başlayalım artık.
Saçımın iğrenç sarıları ne zaman
Nasıl gireceğimi bilemedim. Evet.
Evet, şimdi hemen duygularınızı alalım. Çok heyecanlıyım. Evet. Midem ağrıyor. Evet. O kelebeklerdendir. Heyecandandır. Birazdan uçacağım o kelebeklerden. Evet. Çok gerginiz. Evet. Enişte Bey siz çok çok aşırı gerginiz. Gerginiz. Evet. O zaten sizin alnınızdan şu an anlaşılıyor. <laughs> Gerçekten. Muhteşem ama inanılmaz şıksınız.
Şimdi kamera arkası ekibimiz. Herkes hazır. Evet, o zaman düğünde oturmuyoruz. Düğün Allah söyletti. Nişanda oturmuyoruz. Kurtlarımızı döküyoruz.
Berkay yavaş geçersen.
Videoymuş arkadaşlar.
Okey.
Oo abi çok güzelim ya. Dur şuradan kendimi çekeyim.
Oyna kız. Evet, şu an takı sırasındayız.
Halayla devam edeceğiz. Halay isteğimiz var. Bir de halay yapacağız istek üzerine.
Maşallah. Söyle, söyle. Oyna! Sen ne? Oynuyoruz. Şu anda. Yıldızların altında.
Evet, çok yorulduk. Çok güzeldi. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ya ne demek?
Bu kızlar benim çok yakın arkadaşlarım.
Ya.
Tamam.
Evet, o zaman kınada görüşürüz.
Kınada görüşürüz.
Kınada görüşürüz.
Öpüyorum sizi.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Dün çok güzel ve sonrasında zorlu bir süreci geride bıraktık. Nişan çok eğlenceli geçti. Ondan sonra Cansu ablalara geldik. Çünkü nişan ta Beykoz'da. Gece biraz güzel geçti bizim için. Sohbet, muhabbet falan. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için, eğlenceme ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Dik attın mı?
Hayır.
Dik atamıyorum çünkü.
Fotoğraf
Ama buradaki halde çok pis ya.